Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuza Kayseri ile devam ediyoruz efendim. Sektöründe lider ve öncü bir isim Pusula Av Malzemeleri firmasına konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Sami Şeker bulunuyor. Kendisi şimdi bizlere çalışmalar hakkında bilgiler verecek. Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle Sami Şeker'i tanımak istiyoruz.
Öncelikle buraya geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Şeref duyduk.
20 yıldır av ve kamp malzemeleri üzerine hizmet veriyoruz. Türkiye genelinde toptan satışlarımız var.
Hangi malzemeler bunlar?
Avcılık malzeme, av malzemeleri, kamp malzemeleri, balıkçılık malzemeleri, havai fişek ve nevileri, giyim, kışlık giyim, yazlık giyim.
Hı hı.
Ondan sonra balıkçılık malzemelerinin tamamı, deniz ürünleri, botlar, şişme botlar. Ondan sonra av ürünlerinde de çakı, bıçak, yani avla alakalı tüfek ve fişek, her türlü ürünün toptan satışı. Balıkçılık malzemelerinde de işte balıkla alakalı olan bütün deniz ve deniz malzemeleri ve iç Anadolu'ya, iç sulara hitap eden bütün balıkçılık malzemeleri mevcuttur.
Hı hı. Yani doğa sporlarına ait ne varsa A'dan Z'ye her şey mevcut değil mi burada?
Aşağı yukarı 4000 çeşit ürünle hizmet veriyoruz.
Evet. Aynı zamanda tekstil üretiyorsunuz. Bu üretimde nereye dikkat ediyorsunuz?
Tekstil üretimlerinde bizdeki ürünler tamamen özel. Kumaşını kendimiz ürettiriyoruz. Üretimini kendimiz yapıyoruz. Doğa şartlarına uygun üretiyoruz. Genel olarak bunlar.
Yani her zor koşula uygun değil mi bu ürünler?
Tabii ki kışın kış şartlarına uygun, yazın da yaz şartlarına göre uygun ürünler üretiyoruz.
Tekstil ürünlerini biraz açarsak neler var ürün yelpazemizde?
Kışın montlar, yelekler, kışlık pantolonlar, iç giyimler, termal giysiler, şapkalar, bereler, çoraplar, kışın bunlar. Yazda da daha çok yine pantolonlar, yelekler, gömlekler. Yazın da bu ürünler üretiyoruz. Yaz ve kış devamlı.
Evet. Gördüğümüz kadarıyla dikkatli ve titiz çalışıyorsunuz ve kaliteye çok önem veriyorsunuz.
Evet.
Daha çok nerelerden sizi tercih edip geliyorlar ürünler için?
Türkiye'nin genelinde tamamen Edirne'den de, Kars'tan da Türkiye'nin her tarafına ürün gönderiyoruz. İşte kamp malzemelerinde işte taburedir, kollu sandalye grupları, Yaslanmalı gruplar, balıkçılık ürünleri olan gruplar olan taburelerimiz. Yani değişik yerlerden her taraftan Türkiye'nin siparişlerimiz oluyor.
Türkiye'nin dedik ama yurt dışından da şimdi izleyenler ulaşmak isteyeceklerdir size.
Yurt dışına, evet, yurt dışına da ürünlerimizi gönderiyoruz zaman zaman.
Hı hı. Talepleri karşılıyoruz, her noktaya ulaştırıyoruz diyorsunuz.
Talepler karşı.
Tabii Sami Bey, başta siz olmak üzere profesyonel bir de ekibiniz var, değil mi? Hem üretimde hem de satışta. Yakın gelecekteki hedefleriniz ve projeleriniz neler?
Yakın gelecekte inşallah tüm dünyanın her tarafında bilinen markalarımızı tüm dünyaya satmak, ürünlerimizin tüm dünyaya satışlarını sağlamak.